Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere böyle güzel bir modelimizin anlatımını yapacağım. Modelimiz çok eski ama eskimeyen modellerden. Özellikle yeleklerde çok şık oluyor. Hırkalarda, bluzlarda harika bir görüntüye sahip. Önden ve arkadan görüntüsü bu şekilde. Modelimiz kenarlarında su yolu, ortasında yaprak deseni olan bir model. Yapılışı kolay, gösterişi güzel bir model. Her renkte ayrı, ayrı bir güzelliği var. Burada pembede de çok şık oldu. Şimdi anlatımına geçiyoruz. Modelimizi buraya alalım. Burada sadece bir model üzerine anlatım yapacağım için ben on dört ilmek attım kenar terslerle beraber. Şimdi arka sıradan öncelikle iki düz, iki ters şeklinde kurulum yapacağım. Düzle başladık. Düzle biteceğiz. İki ters, iki düz şeklinde tüm sırayı yaptıktan sonra ön yüzde modelimizin asıl kurulumunu yapıyoruz. Kenar ilmeği aldım, yanından bir ters ördüm. Düz örgü şeklinde bir doladım. Sağdan sola bir kesim. İki ters. Bu ortadaki yaprağın iki modeli bu düz örgüler. Birincisini örüyorum, bir doladım, ikinciyi örüyorum. İki ters, bir doladım, sağdan sola bir kesim buradaki düz ilmekleri, iki ters. Modelin sağına ve soluna birer tane su yolu yaptık. Arka yüzden şimdi kenar ilmeğimizi alıyorum. Yanındaki düzü ördüm. Ters örgü şeklinde bir doladım. Sağdan sola ters örgü şeklinde bir kestim. İki düz. Ortadaki üç ilmeği ters örüyorum. İki düz ve yine ters örgü şeklinde bir doladım. Sağdan sola ters örgü şeklinde bir kestim. Su yolunu arkalı önlü örüyoruz. Şimdi ön yüzdeyiz. Kenar ilmeği aldım. Bir ters. Düz örgü şeklinde bir doladım. Sağdan sola bir kesim. İki ters. Ortadaki üç düzün birinci örüyorum. Alt sırada artan ilmeği onu da düz örüyorum. Bir doladım, bir düz. Sol kenardaki düz ilmek tek başına çıkarken sürekli olarak yanında artırma yaptığımız ilmekler sağ taraftaki düze ekleniyor. Burada yaprak görüntüsü olması için.
Bu şekilde dört tane ajur olana kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Yani dört sıra üst üste ortadaki yaprakta artırma yapacağız. Yaprak şeklini alabilmesi için. Su yolunu sürekli olarak arkalı önlü bir dola bir kes yapıyoruz. Önde düz, arkada ters örgü şeklinde. Burada siz farklı su yolları kullanabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Sizler farklı şekilde tercih edebilirsiniz. Yaprağın düz ilmeklerini bu şekilde örerek gidiyorum. Bir doladım, bir düz. Üçüncü sırayı da yaptık. Şimdi arka yüzden bu şekilde yine devam ediyoruz. Ön yüzden, ön yüzden bir kez daha artırma yapacağız yaprakta. Sonrasında kesme işlemine geçeceğiz. Evet, yaprağımızın son artırma sırası, yani modelin tam yarısı oluyor burası. bir, iki, üç, dört düzü ördüm, bir doladım, bir düz. Evet, şimdi arkadan son kez, yani artırma işleminin son kez arka sırasını yapıyorum. Şimdi ön yüze geldiğimizde kesme işlemlerini yapacağız. Aynı şekilde dört sırada artırdığımız ilmekleri dört sırada kesim yapacağız. Bakın su yolumuz da büyüdükçe bu şekilde görünüyor. Evet, şimdi burada ortada artırmaya başlamıştık. Artık kenarda sağdan sola kesim yapmaya başlıyoruz. Bir kestim, dört ilmeği düz örüyorum. Sonraki sırada bir daha kesilecek. Aynı şekilde dört sıra tekrar edeceğiz.
Artık dördüncü sıraya geldik. Burayı biraz hızlıca geçtiğim, aynı işlemi tekrarladığımız için. Bakın bu şekilde bir, iki, üç sıra kesim yaptım. Şimdi son kez bir kesim daha yapıyorum. iki ilmeğe düştük. Sıra başında iki ilmekti. Şimdi yine iki ilmek. Şimdi bir modeli bitirdik. Diğer modele geçeceğiz ama birinci modelden ikinci modele geçerken burada küçük bir tekniğimiz var. Onu göstereceğim şimdi ben. Modelin muntazam görüntüsünün oluşması için modelden modele geçerken arada farklı bir teknik yapıyoruz. Modeli tamamlayan bir teknik. Evet, iki tersi yaptıktan sonra bakın burada yaprağın son bitiş iki ilmeği şu şekilde bir tekli burgu yapıyoruz. İki ilmeğin yerini değiştirerek bu şekilde. Ve şimdi bu sırayı çıktıktan sonra arka yüzden aynı şekilde örelim. Ön yüzde ikinci modelin kurulumu, yani birinci sıranın tekrarını yapacağız. İki ters iki düzle arka sırayı bu şekilde yapıyoruz. Tabii ki su yolunun kesme ve artırma işlemlerini unutmuyoruz. Şimdi sıfırdan birinci sıranın tekrarı. Ortadaki yaprağın iki düzünü birinci örüyorum. Doladım, ikinci ördüm. İki ters, su yolu, iki tersle bu sırayı da tamamladık. İkinci yaprağın kurulumunu da göstermiş olduk. Öncelikle bir, iki, üç, dört sıra artırma yapıyoruz. Hiç kesim yapmadan. Sonrasında da bir, iki, üç, dört sıra kesme yapıyoruz. Hiç artırma yapmadan. Ve sonrasında burada bir tekli burgu yapıyoruz. İki ilmeği çaprazlayarak tekrardan ikinci modelin kurulumuna geçiyoruz. Burada olduğu gibi. Bakın birbirini tamamlayarak giden güzel bir model. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.